Arkadaşlar size bir duyurudan yani bir şey söyleyeceğim. Ben Gacha Life'ı sildim yanlışlıkla. Söyleyeyim ne oldu? Bir tane oyun gördüm. Dedim güzel oyun olur. İndirdim ve bok gibi bir oyun çıktı. Sonra silmek istedim ben oyunu telefondan. Böyle işte. Sonra annem yanıma geldi. Bir şey konuşuyordu. Ben ekrana bakmıyordum. Böyle yapıyordum. Böyle mesela böyle tutmuştum. Böyle işte. Sonra böyle yaptım. Böyle kaldıra bastım. Tamam bastım. Ve gitti. Sonra baktım ki oyun silmiş. Oyun orada duruyor. Ben Gacha Life'ı silmişim. Psikolojim bozuldu orada. Şimdi yükledim Gacha Life ama bütün karakterler gitti. Yani bir iki üç gün video gelmeyecek sanırım. Gelememe de yapıyordum. Bütün durulan sesi kısayım. Öyle. Sadece bu karakteri yapabildim. Lauren'i. Yapamadım işte yani. Şu sinirim bozuldu. Gacha Life'ın eski sürümünü indirdim. Ve eski sürüm işte yani hiç umurumda değil. Şu sinirim bozuldu. Her neyse belki video atmadım. Her neyse güle güle bu kadar işte.